Dünya imtihan dünyası, gerçeğin önce kendi hayatımızda. Benim iki tane, benim kız kardeşim birisi kanser. Tek göğsünü aldılar. Baktım ki bir gün ağlıyor. Dedim ki bacı niye ağlıyorsun ki dedim ya. Allah dedim seni otuz iki yaşına kadar sağlığa olan şükrünü imtihan etti. Şimdi hastalığa sabrını imtihan edecek. Öteki kız kardeşimin kocası midesini bağırsaklarında parça alacağız diye ameliyata bir girdi. otuz santim kalından otuz tane kısadan midenin tamamı dalağın birini aldı. Kanser her tarafını sarmış. Ama bu imtihan değil mi arkadaşlar? Hastalık imtihanı ama. Yani Allah başımıza vermesin amenna ama bu da imtihandır. Allah seni zorlukla da imtihan edecek. Yani Allah sana dert verirken sana mı soracak? Ey kulum dert gönderiyorum ne dersin? Yok vallahi şimdi istemiyorum. Böyle bir din var mı ama? Bir de bunun Müslümana, Müslümanlar ve dindar adamlar beş vakit namaz kılıyor. Günde kırk defa alnını secdeye koyuyor. Ya Rabbi ben o secdede mutlu değilim, üç tane daha bakmam gerekiyor. İşte ben bunu sorgularım. Hayata bakış açımız Kur'an merkezli hayata bakmamaktan kaynaklanıyor. Yaşadığımız toplumun bütün problemleri bu. İnsanlığın problemi budur arkadaşlar. Din eğitiminde biz yıllardır hatalar yapıyoruz arkadaşlar.